Çocuklar, bilmece saati yapalım mı?
Aa efendim. Evet.
Tamam o zaman, hadi bakalım.
<laughs>
Şimdi başlıyoruz.
Tamam. Tamam.
Bulutlardan süzülür, inci gibi dizilir, çamur olur ezilir. Bilin bakalım bu nedir?
Kar.
Değil. Çamur olur ezilir.
Çamur.
İnci gibi dizilir.
Çamur. Çamur.
Kar değilse ne olabilir başka bulutlardan gelen?
Çamur. Yağmur.
Evet, bildiniz.
Yes.
Şimdi başka bilmece soruyorum.
Hadi bir daha yapacağım.
Şekere benzer tadı yok, gökte uçar kanadı yok.
Kar.
Evet, nereden bildiniz bakalım?
<laughs>
Bravo size.
Ama arkadaşlar bu çok kolay.
Değil mi?
Evet.
Şimdi bir tane daha soruyorum.
Keşke bu. Evet.
Hazır mısınız?
Anne. Anne.
Dinliyor musunuz?
Hı hı. Evet. Ben üç dakika şuradan başlıyorum.
Ay varken çıkar. Mustafa'cığım dinliyor musun?
Şundan.
Ay varken çıkar, güneş varken kaçar.
Güneş. Bu çok zor. İpucu var mı?
Biraz bence önce düşünün.
Ee, ee.
Tekrarlayayım mı? Ay varken çıkar, güneş varken kaçar.
Kurt.
Yani bu e, geceleri olan bir şey olması lazım değil mi? Güneş yoksa eğer ay varsa.
Kurt. Baykuş.
Hayır.
Kurt.
Biraz düşünün bakalım. Gökyüzünde olur bu. Minik minik parlaklar.
Ay.
Minik minik parıldar.
Yıldız.
Evet. Tebrik. Ben giderim, o gider. Ya benden önde gider ya arkamdan ilerler. Nedir bu?
Kurt.
Ben giderim, o gider, arkamdan ilerler.
Kurt.
Ne olabilir?
Sen sen söyleme. Ben bu çok kolay. Ben söylerim tabii. Kurt.
Evet, biraz beynimizi zorlayalım.
Kurt. Gölge.
Evet, bildiniz.
Gölge.
Tebrikler. Şimdi sıradaki bilmece. Gökte gördüm bir köprü, rengi var yedi türlü.
Evet. Çok akıl, çok yakışa. Çok kışa.
Evet, yedi türlü renkten bildin galiba.
Ben de bildim.
Tamam, sıradaki geliyor. Bunu bilmeniz gerekiyor çocuklar.
Bu çok mu zor?
Bir küçücük fıçıcık, içi dolu turşucuk.
Turşu.
Bunu daha önce sormuştum size, hatırlamanız lazım.
Turşu.
Ne olabilir? Bir küçücük fıçıcık, içi dolu turşucuk.
Turşu. Turşu.
Hayır.
Böyle biraz ekşi bir şey.
Limon.
Evet, tabii ki limon. Evet.
<laughs> Çok kolay bu bilmeceler.
Şimdi bir tane daha sorayım mı size?
Evet anne. Hangisini sor biliyor musun?
Ne kanı var ne canı, beş tanedir parmağı.
Şunu. Beş parmak. Beş parmak.
Hayır, bak diyorum ki ne canı var ne kanı, beş tanedir parmağı. Beş tane parmağı varmış ama canı ve kanı yokmuş, cansızmış, hareketsiz bir şeymiş.
Beş, beş parmak. Beş parmak. Hmm, oyuncak mı?
Hayır.
Beş parmak.
Ne olabilir?
Beş parmaklar.
Hayır. Parmaklarımıza ne takıyoruz?
Yüzük.
Elimize ne takıyoruz? Elimize.
Eldiven.
Evet, doğru cevap.
Eldiven. <laughs>
Bir tane daha ister misiniz?
Evet.
Sıra sıra odalar birbirini kovalar.
Çocuk.
Hayır. Sıra sıra odalar birbirini kovalar. Ne olabilir? Bir düşünün bakalım.
Hmm, bu çok zor. İpucu var mı?
İpucu şöyle olsun. Böyle çuf çuf.
Tren. Tren.
Evet, tebrikler. Son bir tane sormak istiyorum size çocuklar. Bu son.
Bir daha sor.
Şahincim, bunu senin bilmen gerekiyor.
Bu çok mu?
Çocukların yuvası bilgi doludur orası.
Çocuk. Hayda.
Çocukların yuvası bilgi doludur orası.
Çocukların.
Ne olabilir?
Çocukların yuvası.
Bilgi dolu ne olabilir?
Çocukların yuvası.
Evet, zaten sorunun içerisinde anneciğim o. Cevabı istiyorum.
Çok zor. Çok zor. İpucu var mı?
İpucu, sen her sabah gidiyorsun. Servise binip nereye gidiyorsun?
Okula, okula.
Evet, demek ki neymiş? Çocukların yuvası bilgi doludur orası.
Okul. Okul.
Okulmuş.
Yes. Bir daha.